2025 yılı yine dolu dolu geçen bir yıl oldu benim için. Eskiden beri sevdiğim bir alışkanlığım olan yaptığım güzel şeyleri belgeleme alışkanlığı ile yaptığım hemen hemen her işin en kötü ihtimalle bir kare fotoğrafını almaya çalışıyorum. Bu videoda da yine derli toplu hale getirmeye çalıştım. Bu çalışma her şeyden çok ilerideki kendime yapılmış olan bir anı çalışması. Yeni nesil hatırat. O yüzden biraz uzun ve biraz detaylı. Ümit ederim ki güzel çalışmalar genç kardeşlerimin motive olmasına yardımcı olur. 2025 hızlı başladı. Microsoft'un Birlikte Fabric Öğrenelim yayınlarında moderatör olarak yer aldım. Uluslararası bir yayının 7 moderatöründen biri olarak arka planda sorulara cevap vermek gerçekten çok güzel bir deneyimdi. Uzun bir aradan sonra tekrardan TRT Türk Rehber programına katıldım ve yapay zeka konusundaki yeni trendleri yine değerli sunucumuz Neva Hanım'la birlikte canlı yayında ele aldık. İKAF Kariyer Fuarı'na Selçuk Üniversitesi'nde katıldım. 2000 kişilik muhteşem bir salonda yapay zeka konusunu konuştuk. Muhteşem bir ambiyanstı. Benden sonra Türk yıldızlarının sahne alacağı bir ortamda konuşmak ve sonrasında onlarla sohbet etme şansı yakalamak muhteşem bir deneyimdi. İKAF'tan sonra ertesi gün Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne konuk oldum ve orada da yine çok keyifli bir etkinlik gerçekleştirdik. Akbank'ın sponsorluğunda Global AI Hub tarafından düzenlenen Yapay Zeka ve Python Bootcamp'inin açılış yayınını yaptık. 3 saat 5 dakika süren kesintisiz yayında bizi kesebilen internetin gitmesi oldu. Birçok seviyeden insanın olduğunu varsayarak hem LLM, RAG, Agent, Speech to Text, Text to Speech gibi kavramlar üzerinden hem de birçok AI çalışmasını içeren uygulamalardan bahsettik. 3 saatlik yayında 680 tekil izleyici sayısına ulaşıp ortalama 410 tekil izleyici canlı yayın sayısıyla muhteşem bir kitleye hitap ettik. Microsoft Zero to Hero Community ile ikinci uluslararası canlı yayınımı yaptım. Bu yayında Copilot, RAG ve AI robotik konularına uygulamalı olarak değindim. Küçük robot köpeğimi akıllı hale getirip onunla sohbet ettik. 1 saat planlanan canlı yayının farkında olmadan 59 dakika 58 saniyede bitmesi ise büyük sürpriz oldu. Copilot, Fabric ve Power BI'nin birlikte nasıl çalıştığını göstermek için prompt ile dashboard oluşturma işlemlerini anlattığım bir video hazırladım. Ve tabii ki MVP Summit. Bu yıl ikinci kez katılma imkanım oldu. Pek çok yeniliği öğrenme imkanı buldum. Pek çok kişiyle tanıştım ve deneyimlerimi, öğrendiklerimi anlattığım vloglar çektim. Ve tabii ki MVP duvarı. Gururla paylaştım. Bakalım burada kimler varmış?
Bu yıl çok farklı bir deneyim daha yaşadım. Türkiye'nin yerli veri merkezi ve en büyük yapay zeka servis sağlayıcısı olan FixCloud'un katkıları ile Ya Sonra isimli bir teknolojik seyyah videosu çektim. Yapay zeka ve teknolojiye felsefi olarak yaklaşan, sorgulayan ve bu büyük değişimi bilgelikle karşılamayı anlatan bir video oldu. Tabii New York ve Seattle'da çektiğimiz bu videoda bana sevgili Olcay ve Erdal abi eşlik etti. Sonrasında Erdal abinin çalışma odasındaki ödülleri gördükten sonra böyle bir efsanenin kesinlikle bir videosu yapılması gerekir dedim ve onunla da bir video çektik. Türkiye Yazılımcılar Federasyonu TÜYAFED'in düzenlediği etkinliğe katıldım ve orada bir konuşma gerçekleştirdim. Orada çok değerli ve çok özel bir insanla tanıştım. Sevgili Zülal Tannur. Kendisini nasıl tanımlayacağımı gerçekten bilemiyorum. Kelimelerle anlatmak gerçekten çok zor. O yüzden mutlaka kendiniz araştırmalı ve kendiniz bu özel insanı tanımalısınız.
Imagine Cup World Champion is From Your Eyes from Turkey. Yeah.
Şöyle ikimizi birden alacak şekilde şöyle çekeyim. Ah, ikimiz birden görünelim. Gel böyle. Kızım senin büyük bir hayranın biliyorsun. MVP Summit'e gittiğimde Microsoft'un SQL tarafındaki üst düzey yöneticilerinden Priya Sati ile sohbet etme imkanım oldu. Özellikle SQL ile gelen yapay zeka ve vektör kavramlarının çok akademik anlatıldığının ve anlaşılmasının zor olduğundan bahsetti. O da bana sen olsan ne yapardın diye sormuştu. Türkiye'ye döndüğümde bu konuyla alakalı bir çalışma yapacağımı söyledim ve 13 videoluk bir çalışma ile vektör kavramını herkesin anlayacağı formatta anlattım. İzleyenler gayet memnun oldu.